Heh.
Bakayım şuna basınca ne oluyor?
Ay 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 ben gidiyorum gidiyorum lan.
Aa!
Ay.
Abla dur, abla dur, abla. <laughs> Abla! Evi su bastı abla.
Ay ne oluyor?
Hadi üst kata çıkalım, buralar su bastı.
Oha!
Ne oldu?
Kapı açık kalmış, içeri kar dolmuş.
Abo yürü yürü üst kata, üst kata, biz görmedik bilmiyoruz. İnşallah Noel Baba gerçekte de düzel.
Lan nasıl görmedik?
Lan Noel Baba, şerefsiz Noel Baba ne yaptı bana ya?
<laughs> Noel Baba senden intikam aldı resmen. Of be, resmim de harika oldu. Çok güzel çizdim. Ev çizdim, ağaç çizdim.
Abla, abla.
Efendim.
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Resim çiziyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne resmi ya bakayım? Ya abla dışarıda kar yağışı başladı, kar yağışı başladı.
Kar yağışım başladı.
Evet evet hadi gel gidelim kartopu oynayalım, hadi gel hadi.
Oley be. Hadi gel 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 gel. Buradan mı gidelim?
Hadi hadi koş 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 koş. Buradan gidelim, oradan nereden gideceğiz, gel.
Ya Umut.
Koş koş. Abla günlerdir beklediğimiz kar yağışı başladı sonunda.
Yehu. Yuppi yuppi.
Yuppi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım. He söyle.
Ama bizim kışlık kıyafetlerimiz yok.
Aa doğru.
Ama üşümeyiz, bir şey olmaz, boş ver.
Abla baksana. Aha, aha kar topu bak buraya biriktirdim.
<gasps> Kar topu var.
Biriktirdim. Ya! Ah, atamadım bir dakika.
Yeah.
Bakayım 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 bakayım. Tut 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 tut. Çubi. Abi atılmıyor bu ya.
Woo.
Dur bakayım kayayı, kayayı bir atayım bakayım abla sana.
Atılmıyor ya, eriyor.
Hop. Aa kaya iyi gidiyor.
Lan kayayı niye atıyorsun?
<chuckles> Ya abla şaka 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 şaka. Hoppa. <chuckles>
Kendini atıyorsun gibi değil mi?
Ay çok eğlenceli ya. Ben çok beğendim bugünü.
Oha, kafama kadar karla kaplandım.
Efendim? Abla ben yok oldum, yok oldum karın içinde.
Baksana. <laughs>
Evet evet. Ay ben birazcık üşüdüm ama ya.
Ay ben de çok üşüdüm. Dur bir dakika şu.
Abla yürü gidelim yürü.
Vay çok güzel ya.
Abla götüm dondu diyorum, çok güzel diyorsun, yürü ya.
Tamam geliyorum ya. Biraz karla oynamama müsaade etmedin.
Hadi gel ya. Gel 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 gel.
Ay çok üşüdüm.
Evet sana bir şaka yapacağım.
Vücudum dondu.
Gel gel gel. Saklanıyorum bak gel.
Ya şaka mı yapacaksın?
Gel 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 gel.
Geldim. Neredesin? Neredesin? Aa oradasın.
Hop. Cız cız.
Allah'ım ya ya yapma ne olur ya.
<chuckles> Nasıl ama beğendin mi?
Zaten üşümüştüm.
Ay, çok eğlenceli ya.
Vallahi hiç hiç beğenmedim. Kendime gelemiyorum ya.
Ya o de babamız bize söz verdiği hediyeleri almıyor. Ne yapacağız ya?
Ya bilmiyorum.
Of ya, çok çok sevmemeye başladım ben bu babayı. Vallahi bu elimdeki şeyle döveceğim onu galiba.
Aa Noel Baba'dan mı istesek?
Abla Noel Baba gerçek değil ki ama.
Gerçek değil mi? Gerçek.
Değil abla ya. Babam diyor ki Noel Baba falan gerçek değil diyor. İnanmayın onlara diyor.
Ya ben inanıyorum.
E nasıl isteyeceğiz? Bence onlar inan. İlle isteyelim bakalım nasıl isteyeceğiz?
Nasıl isteyeceğiz biliyor musun?
Nasıl isteyeceğiz?
Dışarı çıkacağız. Noel Baba, Noel Baba diyeceğiz. Bize diyeceğiz işte istediğimiz şeyleri söyleyeceğiz.
He, tamam sırayla söyleyelim hadi gel o zaman.
Hadi gel.
Nereden söyleyeceğiz? Ön taraftan mı?
Arka tarafta da olur. Gel.
Bizi duyar mı sence? Gel bir söyleyelim bakalım.
Duyar.
Ta, peki tahmini kaç günde teslim eder?
Bilmiyorum onu işte, o iş yoğunluğuna bağlı herhalde.
Ya Noel Baba'nın bile vakti var şey ya. Ne ama bence böyle Noel Baba'ysa hemen teslim etmesi lazım.
Belki de.
Böyle dan diye kafamıza düşmesi lazım. Anam arabamız batmış burada.
Dur bekle, şu arabanın üstüne çıkalım gel.
Çık abla çık hadi hadi.
Hadi şimdi burada sırayla isteklerimizi söyleyelim.
Tamam söyleyelim. Nasıl söyleyeceğiz? Şimdi sen de söyle önce bir. Ben de söyleyeyim.
Şimdi ben diyorum ki Noel Baba, Noel Baba, bana lütfen telefon getir.
Hani gelmedi? Ben görmüyorum.
Tamam, belki de gelecek ya. Ya niye inancını kaybediyorsun?
He, tamam şimdi ben mi isteyeyim o zaman? Tamam ben mi isteyeyim o zaman?
Sen de bir şey iste.
Şimdi ee, Noel Baba, Noel Baba bana bir tane bilgisayar, bir tane akülü araba, bir tane akülü motosiklet, bir tane büyük boy televizyon, PlayStation
Oha!
üç. Ondan sonra hamburger olur, patates kızartması olur, Adana kebap olur, döner olur. Ondan sonra bir de bizim havuz birazcık çok büyük. Bize göre bir tane de havuz ya Rabbim. Noel Babacığım teşekkür ediyorum, seni seviyorum.
Ya, ya bir şey söyleyeceğim.
Oldu mu abla?
Sen biraz fazla abartmadın mı?
Abla istek sınırsız. Sen bana demedin ki bir tane iste, iki tane iste diye. Bedava değil mi? Ben hepsini istedim.
Ya bedava da. Ya ben mesela telefon istedim.
E
Bu kadar yeter bence. Bir tane bir tane. Herkese götür.
ben de bence az istedim.
Ya sen çok istedin ya.
He, öyle mi diyorsun? Ee, öf, bence Noel Baba getirecek olursa hepsini getirir yani.
Neyse.
Az istedin çok istedin diye bir şey olacağını sanmıyorum.
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun abla?
Ay ay.
Anam. <laughs> Abla her yeri dağıttın. Ne yapıyorsun ya? Abla çıksana şunun içinden.
<laughs> Çok güzel olmuyor mu?
May Anam ben de, <laughs> ben de girdim içine. Abla çık ya, manyak mısın ya, çık.
Sen mi girdin? Oy, pis koktum.
Allah Allah. Abla çık şunun içinden. Yes! Wow, çok güzelmiş abi. Ben de beğendim bunu.
Ben de çok beğendim valla.
Ay değişik bir şeymiş. Yalnız bütün çöpleri yere döktün abla vallahi ya.
Ay gerçekten döktüm ya.
Neyse yiyecek ne var?
Dur şurada.
Ketçap varmış burada. Neyse ketçap yiyip ne yapacağız?
Ya şurada bir tuvalete girsem ne olur ki?
Gir abla, çok kokutma ama etraf, tamam mı?
Ay dur tamam.
Bakayım burada neler var. Burada da bir şey yok.
Ay bir dakika dur ya. Heh.
Ne yapıyorsun ya?
Ay içine girdim.
Neyin, tuvaletin mi içine girdin?
Evet.
İğrençsin abla ya.
Heh.
Bakayım şuna basınca ne oluyor?
Ay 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 ben gidiyorum gidiyorum lan.
Ana!
Ay.
Abla dur, abla dur. Abla. <laughs> Abla! Evi su bastı abla.
Ay ne oluyor? Ya ne oluyor? İnanmıyorum.
Abla ne yaptın ya?
Kanalizasyona gittim.
Abla nasıl gittin oraya?
Bak benim burada ne işim var?
Abla durdur şunu, durdur.
Ya nasıl durdurayım?
Abla deliye portakal tıkamışsın. Ne yaptın sen buna?
Ay inanmıyorum. Tuvaletten su akıyor.
Abla Allah seni bildiği gibi yapa ya.
Ay her yerimiz kirlendi.
Ey, bok suyu oldu her tarafımız ya.
Of.
İğrençsin abla ya. Hep senin yüzünden başımıza ne geliyorsa böyle şeyler geliyor ya.
Gel gel çıkalım buradan, hiç uğraşma, boş ver.
Yürü üst kata gidelim. Yürü yürü yürü. Ay, aba babam görünce çok kızacak. Noel Baba'dan bence evi düzeltmesini isteyebilirsin ablacığım.
Vallahi isteyebilirim.
Yani bence ikinci, üçüncü bir şeyi istemeye hakkın olmalı. Yani evin ağzına tükürdün ablacığım.
<laughs> Ya Noel Baba lütfen evimiz düzelsin.
Baksana. Baksana buzdolabının içine kadar bokun girdi ya. İğrenç bir insan oldun sen ya.
Neyse çıkalım şuradan, gel.
Yürü gidelim yürü. Hadi üst kata çıkalım, buralar su bastı.
Oha!
Ne oldu?
Kapı açık kalmış, içeri kar dolmuş.
Abo yürü yürü üst kata üst kata, biz görmedik bilmiyoruz. İnşallah Noel Baba gerçektir de düzeltir.
Lan nasıl görmedik? <laughs> Ay yok artık.
Yürü abla yürü yürü yürü. Ben ben bilgisayarlı odaya gidiyorum, oradayım. Sen artık ne yapıyorsan yap, kendi başının çaresine bakarsın.
Ama ben gel gelemiyorum yanına. Of ya, bu Noel Baba da bizi kandırdı. Hiçbir isteğimi yapmadı. Evi toplasın dedim. Toplamadı. Umut da zaten...
Ho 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 ho.
O ses nereden geliyor be?
Ho ho ho.
<gasps> Kapıda Noel Baba var, inanmıyorum.
Evde kimse yok mu?
Var var, bir dakika Noel Baba bekle, geliyorum. Allah Allah Allah, koşuyorum.
Ho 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 ho.
Oley, evi de toplamış. İçer, içeri girmiş o zaman. Allah dur açıyorum.
Küçük hanım nasılsın?
Aa merhaba Noel Baba. İyiyim, sen nasılsın?
Merhaba küçük hanım. Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Demek Noel Baba'dan hediye istedin ha?
Evet hediye istedim. Getirdin mi?
Getirdim getirdim. Kusura bakma biraz geç kaldım. Bizim geyikler hasta olunca ayıyla gelmek zorunda kaldım.
Ayıyla mı geldin? Bu ayı senin mi?
Evet, benim ayım.
Oha çok güzel. Kocaman.
Beğendin mi? Adı Yogi. Ayı Yogi.
Yogi ben de binebilir miyim?
Tabii ki de gel. Ona sevgiyle yaklaşırsan sana zarar vermeyecektir.
Tamam hadi.
Hu hu hu. Hadi Yogi'cim. Binsin sırtına.
Oo çok güzel.
Ama sakın zıplama, tamam mı? Yogi çok rahatsız olur.
Tamam, zıplamadan rahatsız mı oluyor?
Evet, zıplamadan çok rahatsız oluyor.
Oha çok güzel.
Sakın Yogi'ye zıplamasını isteme.
Tamam o zaman geri ineyim mi?
Ho ho ho. İnebilirsin. Senin o küçük spa kardeşin nerede?
Benim kardeşim bilgisayarla oynuyor. Bizim hediyelerimizi getirdin mi Noel Baba?
Sadece senin hediyeni getirdim. Spa kardeşim bildiğin deste yazmış.
Neden?
Onun hediyelerini alamadım.
Deste yazdı evet ya, ben dedim az şey iste diye.
Evet. Bak sen sadece telefon ve evinin geri düzgün hale gelmesini istemişsin. Ben evin her tarafını temizledim. Gel bak.
Evet gördüm zaten, buralar karla kaplanmıştı Noel Baba, nasıl nasıl yaptın?
Evet. Her tarafı temizledim. Mutfağı da temizledim bak. Eskisinden güzel oldu.
Oo, dur bakayım, hemen geliyorum.
Ya.
Vay, çok iyi olmuş.
Ve bu da senin yeni hediyen. Al bakalım.
Bakayım. Oo, çok güzel yeni tabletim oldu.
Hayırlı olsun.
Oley be, oley be. Çok teşekkür ederim Noel Baba.
Rica ederim, ne demek? Benden başka bir isteğin var mı?
Senden başka hiçbir isteğim yok ama keşke Umut'a da hediye getirseydin.
Umut'a da o zaman mesela ne getireyim? Çok fazla şey istedi. Ben de o yüzden hiçbirini getirmedim. Sen onun için bir tane hediye söyle.
O zaman sen o zaman sen mutfağa bir tane çikolata bırak.
Tamam.
Umut'a da söyleyeyim, onu arasın mutfakta, olur mu?
Tamam olur. Mutfağa bir yerine saklıyorum o zaman bir tane çikolatayı.
Tamam, sen sakla o zaman hadi.
Tamam, ben şak sakladım özel gücümle. O zaman ben gidiyorum.
Tamam hadi sen git, görüşürüz ya, ben seni çok seviyorum.
Oh, oh, oh. Ben de seni çok seviyorum küçük kız. Hadi görüşürüz. Gel Yogi'ye de el salla.
Görüşürüz.
Yogi seni çok sevdi.
Tamam geliyorum ama ama seneye de gel, tamam mı?
Gel. İnşallah inşallah. Hadi bak.
Hadi görüşürüz Yogi.
Hadi görüşürüz. Bay bay de Yogicik.
Bye.
Bay bay diyor o da sana.
Oha, bana vurdu.
Ay vurmadı vurmadı. Nefesi çok güçlü onun. Kusura bakma.
<laughs> Ay.
Hadi biz gidiyoruz. Bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay. Ay çok güzel hediyelerim oldu ya. Ama Umut var ya aşırı derecede pişman olacak. Şimdi hemen Umut'un yanına gidip tabletimi göstereceğim. Diyeceğim ki Noel Baba bana tablet getirdi diyeceğim. Ama sana da çikolata verdi diyeceğim. Kesin diyecek ki ben görmediğim için inanmıyorum falan diyecek. Ama bence tableti görünce inanacak. Umut, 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 Umut. Ne oldu biliyor musun?
Ne, ol- ne oldu abla ya?
Noel Baba geldi.
Yok canım, şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Hani benim niye hediyelerim gelmedi? Beni niye çağırmadı ya?
Bak bana tablet getirdi, görüyor musun?
Bence sen yalan söylüyorsun. Hani gelmiş olsa benim de hediyelerimi getirirdi. Bakayım.
Bak bak, hem de neyle geldi biliyor musun?
Bunu sen kesin çaldın değil mi? Yalan söyleme.
Yemin ederim ki çalmadım. Dedi ki Umut'un hediyelerini getirmedim çünkü çok fazla hediye istedi dedi.
Of ya, bana ne ya?
Onun listesine dedi gücüm yetmedi dedi.
Ama sen bana söylemedin ki. Ama sen bana demedin ki Umut'cum, demedin ki bir tane hediye söyle demedin. Bana dedin ki istediğini söyle dedin.
İstediğini söyle dedim de elli tane şey say demedim. Adam senin isteklerini yetiştirememiş.
Of ya, ben inanmıyorum. Hala sana inanmıyorum.
Ama ama ne oldu biliyor musun?
Küstüm sana ben. Gidiyorum. Ne oldu?
Dedi ki Umut için de dedi mutfağa dedi bir çikolata sakladım dedi.
Ya doğru söylüyorsun değil mi?
Evet gerçekten, gel bakalım arayalım bulalım mı?
Gel bakalım bakalım gel. Gel bakalım hadi.
Koş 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 koş.
Pek inanmıyorum ama hadi bak. Aa, Allah, aşağı atladım, sıkıntı yok.
Ben de atladım, bir şey olmaz bir şey olmaz.
İyiyim iyiyim. İyiyiz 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 iyiyiz. <laughs> Nereye sakladı peki çikolatayı?
Hadi gel gel gel. Bilmiyorum ama dedi ki mutfağa özel güçleriyle sakladı, hatta şak diye sakladı biliyor musun?
Dolaba mı koydu acaba bakayım?
Evet olabilir, bilmiyorum.
Aa, aa kendi bar mı bu mu acaba?
Aa herhalde o.
Bakayım. Aa, Noel Baba'nın çikolatası yazıyor, evet.
Oo, çok güzel.
Ama ben tablet, bilgisayar, PlayStation, döner, Adana, İskender, kebap istemiştim. Hiçbirini getirmemiş.
Ama ne yapsın ya? Çok fazla şey istemişsin. Senin gibi bir sürü çocuk var.
Of ya, neyle geldi demiştin sen?
Ne oldu biliyor musun? Geyikleri geçememiş bu kadar karı, ayıyla gelmiş.
Ne oldu? Ay, a, a, lan.
Ne oldu?
Lan bu ne? Lan yedim, zehirlendim ben.
Zehirlendin, evet, yeşil oldun.
Lan Noel Baba. Şerefsiz Noel Baba ne yaptı bana ya?
Noel Baba senden intikam aldı resmen.
Noel Baba bekle beni, geliyorum, seni döveceğim Noel Baba. Bekle, babamın elektroşok cihazıyla seni döveceğim.
Ya,
Abla sen burada kal, bu kişisel bir mesele, tamam mı? Alamadım şok cihazını da.
ya yapma lütfen, yapma.
Yok abla sen burada kal, benden haber bekle. O Noel Baba'ya cız cız yapacağım, geleceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Gerçekten mi?
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Bekle lan beni.
<laughs> Bay bay.